Selam millet, ben Tagut ve bugün sizlerle birlikte yeni bir oyuna başlıyoruz. Yeni bir seri diyelim. Ee, oyun ismi Core Keeper. Ee, birkaç gün önce çıktı. Aslında bir dakika şu şey yapalım. Hafif müziği biraz kısalım. Hı, tamam. Aslında böyle iyi. Ee, oyun birkaç gün önce çıktı. Tam sanırım bir hafta önce demosu çıktı. Video yayınlandığında ne kadar olur bilmiyorum. on beşinde çıktı oyun. Ee, neyse. Ee, çok uzatmadan başlayalım. Oyun e, tam sürümü sanırım Mart'ta bir zamanda çıkacak. Mart'ın başında. sekiz Mart olabilir. Küçük bir oyun tanıtımı yapalım dedim. Şimdi oyun birkaç tane video izledim aslında, bir tane video. Oyunun sadece şeyi işte tanıtım videosu. Çok hoş bir oyuna benziyor. Daha çok böyle bana şeyi hatırlattı. Stardew Valley ve Minecraft tarzı bir oyuna benziyor. Ama bazı kişiler Terraria'yı da katıyor içine. O zaman işte birlikte oynayıp göreceğiz arkadaşlar. Bir dünya ismi oluşturalım. Ne olsun mesela? Togi'nin dünyası. Tamam. Bence böyle olabilir. Şuradan e, save ikonu. Hmm. Bu güzel ya. Bu kalabilir. Tamam. Evet. <laughs> Dünya oluşumu falan Terraria'ya benziyor aslında. Sanırsam bir dünyada, bir dakika. Evet. Karakter slotları var. Bir dünyada farklı karakterlerle oynayabiliyoruz. Anladığım kadarıyla. Ee, böyle olsun. Tamam. Bence güzel böyle. Backgrounds ne oluyor tam? Arka plan. Ha. Ha tamam. Buradan karakterimizin arkasını, arka arka planı. Arka plan çok şey oldu. Ya özgeçmişini şey yapıyoruz. Karakterin mesleği. Daha çok Project Zomboid anımsattı bana. Neyse. Explorer, kaşif. Bakalım bir dakika. Kaşif mi olsun? Madenci mi? Savaşçı var. Şef, bahçe, bahçıvan, e, gezgin. Gezgin derken şey işte göçebe. Tamam, bu arkadaş eğer kaşif olursa üç koşma skill'i. Bir tane küçük şeyle başlıyor. E, lamba. Bir de üç tane yemek. Tamam. Madenci maden eşyalarıyla başlıyor. Bir de üç tane yemek. Hmm. Savaşçı da sanırım daha iyi vuruyor. Oyunda böyle yemek yapma falan var sanırım. Hani anlam- anladığım kadarıyla. Bahçıvanlık falan var. Oyun daha çok böyle mağarada geçiyor diye biliyorum. Ama nasıl olacak birlikte göreceğiz. O zaman ben şey yapalım. Hmm.
Madenci olalım ya. Togi. Küçük Togi madenci. Ay. <laughs> Göze ne oluyor? Enteresan. Neyse. Başlayalım. <laughs> Undertale gibi bu da. Her yerden uzak bir yerde konuşamadım. Bir grup kaşifin parçasısın ve ormanda yürüyorsun. Garip bir hissiyat hissediyorsun ve ormanda ağaçların arasında bir şeyler fark ediyorsun. O seni kendisine doğru çekiyor. Enteresan bir artifact, yani şey, ya neyse böyle garip bir alet varmış ve bizi kendisine çekti. Ve ona değdiğimizde kör eden bir parlamayla bir şeyler oluyor. Ne oluyor acaba arkadaşlar? Görelim. Aha. Hop. Küçük Togi geldi. <laughs> Nerede olduğunu bilmiyor arkadaş. Tamam, bu yemeğimiz. Tab'a basarak hemen tıraşıyoruz. Tamam, torch, pickaxe falan. Basic workbench. Skill'lerimiz. Bir sürü skill var. Koşma, yakın dövüş, uzak dövüş, craft yapma, can, bahçıvanlık, balıkçılık. Oha, balıkçılık falan da var. Aşçılık falan. Oha, çok cidden çok şey oyuna benziyor. Kapsamlı bir oyuna benziyor. Ama birlikte görelim. Şimdi ne yapacağız? Biz bunu kazamıyor, kazabiliyor muyuz? E'ye basalım. Hmm. Sanırım evet, elektriği yok. Enerji gerekiyor. Evet, bunları kazabiliyoruz. Bu neymiş? Root seed ve wood. Ha. O çok tatlı bir oyuna benziyor. <laughs> Sanırım yer altındaki kökleri tahta olarak mı kullanıyoruz? <laughs> Evet. Şuradan birkaç tane meşale yapalım. O elimizde yanıyor, çok güzel. Hop, dur, sağ neyle? Hmm. Sağ klik. Evet. Ben aslında bunları ellerimle kazabiliyorum sanırım, evet. Kazmamızı buraya harcamamıza gerek yok. Şöyle bir toplayalım. Bu neymiş?
Gorm the Devourer. Valla enteresan bir sunak gibi. Sanırım buraya bir kristal koyacağız ve o bize karşılığında üç tane bir şey verecek. Ne olduğunu bilmiyorum. Oyun göründüğü üzere demoda. Yani her şey tam olmayabilir. Hop, mantar toplayalım. Elimize kara... Aa, elimize de kırabiliyoruz. Tamam. <laughs> Evet, toprak. Toprak. Duvar. Ve oyun cidden küçük bir oyun. iki yüz megabayt mı ne? En azından şu anlık. Ee, burası statlarımız. yüz maksimum health. sıfır zırh. dokuz ila on bir vuruyoruz. Ve tamam. Güzel. Güzel bir başlangıç. Koyduklarımı alabiliyor muyum? Geri alabiliyorum. Tamam, güzel. Bir şuradakileri temizleyelim. Bir buralara bakalım. İlk başta şunları temizleyelim. Sonra bu neymiş ona da bakalım. Hmm. Mouse'u nereye çevirirsem <clears throat> pardon. Mouse'u nereye çevirirsem karakter oraya bakıyor. Aa, skill mi yükseldim? Evet. Koşarak. Tam ne kadar koşarsak o kadar yükseliyor skillimiz. Çok enteresan. <laughs> Enteresan değil aslında, güzel. Bu neymiş? Unlocked in Early Access. Ha. Erken erişimde açılacakmış. Açılıyormuş. Bilmiyorum ben erken eriş. Yani herhalde sonradan açılacak. Clutch the Abnormous Mass. Evet, buraya da bir tane daha kristal. Tamam, sanırım bunlar kristal sunakları. Ha, tamam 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 anladım. Bunlar bize bir şey vermeyecek. Burası bir kablo gibi. Ve burayı aktif edeceğiz. Amacımız o. Neyse, çok şey yapmayalım. Küçük bir tane çanta, ne çantası? Çantamızı açıp <laughs> küçük bir masa koyalım. Hop. Crafting. Tamam, sandık falan yapılıyor. Metal, metal değil, neydi? Teneke. Tin, tin, tin neydi ya? Unuttum tinin ne olduğunu. Neyse, bir tane metal türü. Tamam, farklı farklı yükseltilmiş craft istasyonları var. Yemek kazanı, fırın, örs. Bayağı şey var sanırım. Daha çok şeyi craft yerine sanırım burada açacağız. Hmm. Ev falan yapabileceğiz yani, güzel. O zaman kazmaya başlayalım. Şurada böyle parlayan bir şeyler görüyorum. Bilmiyorum, YouTube gösteriyor bunları.
Aha. Su. Su. Şimdi su var. Acaba ben şu şey gördüm. Köprü. Bir tane mi harcıyor? Evet, her şeyde, her şeyden bir tane harcıyor. Çok hoş. Ha, yatak falan da yapılıyor. Hmm. Aa, sanırım oyunda N P C'ler de var. Ha, bayağı kapsamlı bir oyun bu. Aa, <laughs> sen nesin? Ha, <laughs> yansımamın balık sandım. Tamam. Çok hoş bir yer. Bence şu su kenarına şey yapabiliriz. Kurulabiliriz. Buraya bir yere şunu açalım. Hı. Şöyle. Bayağı büyük bir göl burası. Hmm, tam yaklaşmıştım. <laughs> Açtığımız var. Hmm. Ben şu envanterimi düzenleyeyim. Aa, attım yanlışlıkla. Nasıl alacağım? Ha, aldım. Tamam. Şimdi materyalleri şuraya koyalım. Seni yiyebiliyoruz. Aslında küçükten mantarları yiyebiliriz ya. Oh, afiyet olsun. Hmm, can falan da veriyor bize. Tamam, dokuz açlık doyuruyor sanırım. <clears throat> Ya da on doyurdu. Tam yediğimde acıktım. Bilmiyorum. Çok da önemli değil. Şimdi şurada tohum var. Tohumu ekelim aslında. Ekiliyor mu? Nasıl ekileceğiz? Hmm, onu çözeriz. Başka zamanın sorunu. Köprü yapalım biraz daha. Aha, yeşillik. Aa, böcekler var. Neyse. Bu ne işe yarıyor tam? Hmm, yeri kazabiliyoruz. Bir dakika. Yeri de mi kazabiliyoruz?
Aa. Hmm. Tamam. Ben burayı kazarsam oraya su gelecek mi? Aa. <laughs> Peki. Oha, çok havalı. Tamam. Aa. Böceği ezdim. <laughs> Aha, sen nesin? Merhaba. Aa. <laughs> Bomba biberi. Pekala. Şurada parlayan bir şeyler görüyorum. Aslında şöyle gidebiliriz. Glow tulip. Gözümüze bak. Şimdi ne yapalım? Ee, şu tohumları şöyle yerleştirelim. Şunlara bir bakacağız. Hmm, canımızı götürüyor bu. Bu bir dakikalık dört parlama veriyor bize. Parlama sanırım yiyince göreceğiz. Ben şu envanterimi biraz düzenleyeyim. Hop, böceği ezmeyelim. Ekosisteme zararımız olmasın. Ben şu crafting table alayım. Evet, oraya bir yere yerleşebiliriz aslında buraya. Evet, ben buraya ev yapabilirim aslında. Aha. Yeni bir e, yetenek puanı açılmış. Ha. Oha. Tamam. Buna mı basacağız? Hmm. Bunu beş mi yapmam gerekiyor? Evet, sanırım bunu beş yapınca bu açılacak. Yani bu ikisinden bir tanesi. Tamam, yetenek ağacı. Hoş. Ne yapıyoruz? yüzde iki daha fazla hasar veriyoruz maden şeylerimize. Yani şunları vururken yüzde iki daha fazla. Çok önemli bir şey gibi gelmedi ama belki cidden önemlidir. Şimdi, şimdi şuraya koyalım. Şuraya küçük bir base yapalım.
Tamam. <laughs> Burası yeni evimiz olacak. Oyun şu yansıma mekaniği çok hoşuma gitti. Burada durunca kendimizi görüyoruz. Şunu şöyle yerleştirelim. Fırın yapmıştık. Onu da koyalım böyle. Hmm, oyunda sanırım üç tane bak şey var. Mesela. Bir tane sandık yapalım. Aslında şöyle. Ay. <laughs> Kırmak istemedim seni. Hı. Hop. <laughs> Bir tık kontrollere alışmam sürecek sanırım. Ama o sırada şunları yerleştirelim. Şimdi eh, şuralara biraz, aslında şurayı bahçemiz olarak düşünecektim de neyse orayı sonra yaparız. Çok önemli de değil. Şimdi sanırsam bakış en düşük şey. Ee, metal. Hop yiyelim şunu da. <laughs> Evet, parlıyoruz. Bakır en düşük ve bize bakır gerekecek. O yüzden bulalım. Aha. Ancient Gemstone. Tamam. Merhaba. Sanırım senin ne yapacağımı biliyorum. Hmm, koşmada da skillimiz yükseldi. Sanırım beş olduğumuzda skillimiz yükseliyor. Ben bunu alamıyorum değil mi? Evet. Koşarken daha az yemek harcıyoruz. Güzel. Seni buraya mı koyacağız? Hmm. Buraya mı? Sanmıyorum ama neyse. Deneyelim. Hmm, yanılmışım. Pekala. Sol shift'e basarak sanırım elime meşale aldım. Evet. Otomatik olarak kendisi alıyor. Güzel. Hop. <laughs> Ezdik. <clears throat> Şimdi burada biraz daha şeyler parlıyor. Aha. Bakır mı? Evet. <laughs> Şurada parlayan bir şeyler gördüm. Ey, burası ne? Bataklık mı? Bu neymiş bakalım.
Sen nesin ya? Vıcık vıcık. Ha, balçık. Tamam. Ben biraz yer alayım. Zemin. Hmm. Bu balçık sanırım yayılıyor. Öyle bir şey olmasını istemeyeceğiz. O yüzden bunları temizleyelim. Bu arada benim karakter ya şey aç. Ya <laughs> atmak istemedim, pardon. Nasıl alacağım ben seni? Anlamadım. Böyle. Evet. Uzaklaşıp yanına gelmem gerekiyor. Şu balçıkları toplayalım. Iy, siz nesiniz? Lan. Oh. Evet. Slime. Oha. Sen ne vurdun be? Hop. Tamam. İki kez vur kaç. Hı. Çok iyi. Hmm. Sanırım burası evet, benim önceden olduğum yer. Aha. Kum bulduk. Vallahi kum bulduk. Bunu elimizi kırabiliyor muyuz? Tamam, çok iyi. <laughs> Acaba ben yeni tarifler öğrenebiliyor muyum? Bakalım. Aslında şurada... Ah be, harcamasaydım. Neyse. Buluruz daha çok. Burada da olsun. Bulunsun. Hmm. Sanırsam öğrenemiyoruz. En azından başka şey gerekiyor. Ben şu kumu biraz almak istiyorum. Hmm. Suyu aa taşıyabiliyorum istediğim yere. Çok güzel. Hmm. Tamam, evimizi turlamış olduk.
Tamam. Şimdi fırın. Hop, fırını açalım. Nerede bizim bakırlar? Hmm, direkt kendisi ısıtıyor. Kömüre ya da bir yakıta ihtiyacımız yok. O sırada şu sandığa bakalım. Koy şunları. Hmm. Biraz daha bakır toplayalım. İki tane daha toplarsak bizi kurtarır. Tabii acıkacağımızı unuttum. Yanımıza yemek olsun. Bu arada ben şu tahtaları da alayım da. Aa, oo. Kaç tane tahtam var benim? Üç tane. Hmm. Evet, bize bakır bayağı gerekiyor. Hop, ben yemek almayı unuttum. Hmm. Pekala. Şu dursun şurada. Acıktıkça karakterimiz daha az hasar veriyor sanırsam. Ya da acıkmanın bir limitini geçtikten sonra. Burası harita. Burası bizim evimiz. Güzel. Aha, parlayan şeyler görüyorum. Çok güzel. Aa. Evet, burası hiç hoş değil. Oha, oha, öleceğiz. Ölmek istemiyorum. Tamam, tek atamaz artık. Kardeş ölecek misin sen? Kardeş! Aa! Ölüyorduk. Vallahi ölüyorduk. Daha senden var değil mi? Hı. Tamam. Kurtardık. Hop. Biraz daha bakır toplayalım. Oh tamam, tahta bulduk. Çok güzel. Bulamayacağımızdan korkuyordum.
Tamam. Ne kadar bakır var? Bir tane var. Bir tane daha alalım aslında. Şuradakileri. Aha. Madencilik skill yükseldi. Hmm, resetleme seçeneği de var ve enteresan bir şey istiyor. Ne olduğunu bilmiyorum. Neyse. Ring of the Stone mu? Oha. Tamam. Sanırım bu daha fazla, daha hızlı. Evet, daha fazla madencilik hasarı veriyor bize. Aha. Kazmamız kırıldı. Tamam. Artık bence eve gitme zamanı. Eve geldik. Şunları da ısıtalım. Nerede bunlar? Tamam. Şimdi neyimiz var? Bakalım. Hmm. Bakır neredeyse her şeye gerekecek. Ha tamam. Slime'la şey yapılıyormuş. O arkadaşı yapacağız. Hmm. Offense alabiliyoruz. Aa tamam. Çok güzel. Beğendim bunu. İkinci elimizde tutabileceğiz. O zaman arkadaşlar bu bölümün de sonuna gelelim. Bir sonraki bölümde büyük ihtimalle bakır işlemesi yaparız. Şu anlık küçük bir evimiz var. Şunu alalım aslında. Şu biraz rahatsız etti beni. Şöyle koyalım. Evet. Bu bölümün de sonundayız. Evet. Bence... Hop, dur elimden küreği çekeyim. Karakter <laughs> gözükmüyor bir dakika. <laughs> Evet, dediğim gibi çok hoş bir oyun. Çok chill bir oyun. Hani Stardew Valley gibi bir şey var. Perspektifi var fakat Stardew Valley, Terraria ve Minecraft birleşimi bir oyuna tam böyle tam kıvamında yapmışlar oyunu. Yani cidden beğendim. Ee, çok lafı uzatmadan videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Benim söylememe gerek yok tabi. Ve evet, görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.